Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ise şöyle bir şey deneyeceğiz. Tüm içecekleri karıştırıp içmeye çalışacağız. Şimdi isterseniz alışverişe gidelim. Orada videoyu devam ettirebiliriz. O zaman arkadaşlar hadi biz gidiyoruz.
Tamam, başlattım hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi alışverişlerimizi yaptık. Şimdi ise eve gideceğiz.
Tamam. Dur.
Evet arkadaşlar, şu an eve vardık.
Biliyorum.
1, 2, 3. Evet arkadaşlar, şimdi içecekleri aldık ve eve geldik.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bunları karıştırmakta sıra. İlk önce kim başlıyor?
Evet, ben başlıyorum ilk önce.
Dayım başlıyor.
Kola döküyorum ben biraz.
Oha!
Evet.
Ses.
Çok az bir şey döküyoruz.
Tamam.
Yeter bence, değil mi? Evet.
Ben vişne suyu eklemek istiyorum.
Sırada Semanur var. Hayır, ilk önce şişeli içecekleri de doldursaydın.
Ha, tamam o zaman. Fark etmez.
Tamam.
Limonata koymak istiyorum ben. Evet.
Çok az bir şey, fazla dökme.
Evet. Çok kötü olacaklar ama. Tamam.
Biraz daha bence de. Çünkü kola tadı fazla oldu. Tamam, yeter.
Çok oldu. Bu sefer limon Meryem'de.
Evet, sıra Meryem'de.
Ben de Fanta döküyorum.
Dök
Zaten son kalan şey.
Açayım mı?
Evet.
Dur, yavaş yavaş.
Bence bu ona yeter dayı.
Hayır, hayır, bence biraz, Meryem biraz daha döksün.
Ben dök Meryem.
Oh.
Çok az bir şey.
Tamam, zaten çok döküldü ama.
Tamam. Oo, fazla oldu. Diğerlerini nasıl dökeceğiz bilmiyorum.
Evet.
Evet.
Şimdi
Şimdi ben başlıyorum.
tenekeden mi iş yapsak?
Fark etmiyor, zaten bunlar aynı. Hayır hayır, bunları oraya bırak,
Tamam, tenekeli alalım.
Zamanı.
oraya.
Zamanı.
Hadi ben Sprite gazoz Sprite gazoz.
<laughs> Kardeşimiz geldi. Bir dakika.
Evet, dayım Sprite döküyor.
Evet, ben şimdi Sprite döküyorum.
Evet, şu an dayım Sprite dökecek.
Bence diğer içecekler yetmeyecek buna.
Ben L aynısı değiller mi? Neyse.
Hayır.
Ha, Sprite o doğru.
Biri Ice, biri Sprite.
Ay çok oldu ya.
Yetmeyecek bence.
Şimdi yeter yeter.
Yeter, tamam.
Ben de ayran döküyorum.
Evet, sen. Bakalım bu sefer rengi değişecek. Çok az bir şey.
Çok ay, hepsini açma.
Ondan çok az bir şey olması lazım.
Tamam.
Tamam.
Aa, tamam.
Yeter. Of of of.
Ay, yoğurt gibi oldu.
Evet, şimdi kokusu da değişik geldi. Şimdi ben bunu koyacağım. Peki.
Şimdi
Yırtılır diye korkuyorum.
Tamam.
Buradan batırmayacak mıyız?
Hayır.
Evet, oradan o şeyden batıracağız.
Dayımınkini ben açıyorum.
Hadi o zaman bunu sen dök. Ben başka bir şey dökeceğim.
Pipetle dökmeyin bence. Pipete delik açın sonra dökün.
Nasıl dökeceğiz bunu?
Dökeceğiz.
Dök.
Ay.
Tamam da yeterli.
Bence yeter.
Bence yeter.
Yeter. Şimdi ben şunu dökmek istiyorum. Şimdi dökeceğim ben.
Dayım süt dökeceğim. Kakaolu süt bu arada. Nasıl olacak? Aba!
Ay yetmez.
Tamam tamam, yeter, yeter değil. Meryem döküyor. Meryem ne dökeceğim? Bir tane kal. Ha yok. Tamam.
Yok, bir de meyve suyu var.
Hayır. Hayır,
O sen mi dökeceksin, Meryem mi dökecek onu?
Ben dökeceğim.
Meryem dökecek bunu. Ay.
Ay korktum.
Ay.
Tamam tamam tamam.
Tamam, yeter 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 yeter.
Biraz içmek istiyorum. Çok güzel
İçemeyiz.
Hayır, ben şu anda içebileceğimi düşünmüyorum.
tadı. Milkshake.
Evet. Sırada meyve suyu kaldı.
Ben döküyorum. Dayım, dayı sen.
Hayır hayır, ben döktüm. Sırada kim döktü en son bu şeyi? Milkshake?
Meryem.
Milkshake'i ben döktüm.
Ben de hayır, sen bir şey dökmedin.
O zaman sıra sende dayı. Neyse o zaman. Ben döktüm.
En son ben bundan döktüm. Biriniz onu. Yeter ya, dur.
Of of, İnşallah alaya gelmez dayı.
Yok hani yeter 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 yeter.
Tamam.
Çok kötü bir şey oldu. Karıştıralım mı ilk önce?
Pipetlerle karıştıralım.
Bence bu pipetle karıştırırsak daha güzel olur.
Olur. Çoğunlukla şey var.
Ay. Ayran. Ay çok kötü oldu.
Ayran.
Ya çok kötü oldu. Nasıl?
De yeter yeter dayı.
Dur, biraz daha güzel karıştıralım.
He, tamam.
Sonra sıra sıra pipette içeceğiz.
Evet, dur.
Ben bu sıra.
Kakaolu da benim olsun.
Evet. İlk önce ben başlayacağım.
Evet, kim başlıyor ilk önce? Dur.
Kendimi feda etmek.
Dur, dur, dur bir dakika.
Kakaolu süt gitse bence.
Kameraya biraz yakınlaştıralım güzel görünsün diye.
Arkadaşlar bence bunları kaldıralım arkaya. Koyalım.
Hazırladım. Yok, orada kalsın abi. Orada bir sıkıntısı yok.
Ha tamam.
Ben içiyorum.
İç hadi. Bir dakika arkadaşlar. Evet şu an başlıyoruz. İçmedim, ben içeceğim.
Evet, ilk önce ben başlayacağım ilk önce.
Sen dayım başlasın.
Dur.
<laughs> Çok korkuyorum.
Evet, tadı nasıl olacak ben çok merak ediyorum.
Karıştırma yeter dayı.
Tüm sütü döktüm üzerine.
Yani tadı güzel oldu yalnız biraz karışık. Hani hangisinin tadı fazla geldi hiç bilmiyorum yani.
Kaprisun döktünüz değil mi? Evet.
Evet. Bence
Mükemmel. <gasps> Harika bir şey arkadaşlar.
Bir daha içme, bir daha içme.
eşit oranda döktüğümüz için çok güzel oldu bence. Ben hepsini içebilirim.
Ben.
Ben de.
Başta biraz korktum.
Ben de.
Nasıl olacak diye ama güzel.
En çok limonata tadı var bunda.
Dur bir bakayım.
Bana vişne tadı geldi.
Dur.
Ay Meryem. Bana vişne tadı geldi.
Bana da yani bayağı
Sprite. Biraz sanki değişik.
bir Sprite'ın acısı geldi biraz. Hani asiti.
Evet, asiti.
Bir de vişnenin tadı geldi bence.
Bir de bayağı asit vardı.
Ve azıcık sanki yoğurt gibi. Ayran hiç tadı gelmedi mesela.
Olabilir.
Evet.
Evet, ben de.
Ayran çok döktüm ama hiç ayran falan gelmedi.
Ben ayrandan korkuyordum ben.
Tekrar, tekrar içeceğim.
Ben de.
Yani yapar, içer miyim bilmiyorum. Yok.
Ben içerim yani. Benim Yani kafede önüme gelsin, ben hop diye içerim.
Ben içmem.
Ben de.
Tadı mükemmel. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Siz de abone olup like atmayı unutmayın ve yorumlara sizce hangisini karıştırsaydık daha güzel olurdu? Burada başka ne olması gerekirdi? Yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.